Ben burada gerçekten bu seçime giderken İktidar Partisi'nin, AK Parti'nin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın mutlaka bu seyyanen, konuşulan seyyanen zam işini yapması gerektiğini düşünüyordum. Ya bu, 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 yani bu mağduriyeti en azından bir miktar şu beş bin lira falan konuşulan rakamın en azından şu asgari ücretin çok altında kalan emekli maaşına bir ayarlama, bir son ayarlama. Çünkü dört sene seçim yok. Artık e, ne çekeceğiz belli değil. Yani e, emekli ne neler yaşayacak belli değil yani gerçekten gelen dalgadan, ekonomik dalgadan. E, çünkü biliyoruz yani bazı zamlar gelecek. Yani ne kadar e, dezenformasyon yalanlasa da şu elektrik ve doğalgaz konusu tekrar tekrar gündeme geliyor. Oradaki sübvansiyonların kalkacağını, kalkacağı konuşuluyor. Bunu Merkez Bankası Başkanı bile dile getirdi. Gündeme geldi, sonra Merkez Bankası Başkanı fırça yedi hatırladığım kadarıyla, böyle şeyler oldu, yalanlandı.
Yalanlandı o.
Neyse. Sonuç itibariyle bazı şeylerin olacağına dair birçok e, fikir var diyelim. Hani spekülasyon diyelim. Neyse, yalanlanır yine çünkü. <laughs> Ama sonuç itibariyle bir hafta kalmış.
Şimdi e,
Artık bir emeklinin bir ayarlaması yapılması lazımdı. Oradan uzaklaşmış olmamız hala gerçekten.
İşte
De uluslararası fiyatlama iki bin yirmi üç çok şanslı bir yıldı. Ee, yani uluslararası fiyatlamada e, kakao dışında diğer ürünlerde böyle bir dramatik bir gıdada artış olmadı. Hatta azalış oldu. Biz bu avantajlı yılı harcadık. Şimdi dezavantajlı yıllar geliyor. Yani şimdi emtia piyasasını ben çok yakın takip eden biri olarak söylüyorum yani şu anda daha e, dünyadaki tabii mesela kakaoyu, ben kakaoyu uzun yıllardır trade eden biriyim.
tabii. Kakao gibi devam eder mi diyorsun?
Kakao iki bin iki yüz, iki bin üç yüz dolarla iki bin altı yüz dolar arasında yıllarca gitti geldi. Şu anda sekiz bin dokuz yüz dolar.
Şimdi beş bin altı yüz. Ha, sekiz bin dokuz yüze mi çıktı?
sekiz bin dokuz yüz dolar. Kakao şu an tabii o beş binler bir ay, bir buçuk ay, iki ay önce oralardaydık. Kuvvetli bir rally daha geldi.
on bin yaklaşmış yani.
Tabii tabii yani şimdi. Ya ben tabii o çok uçuk bir hareketlenme ama emtia böyledir yani uzun yıllar beklersin, sonra da bir kuvvetli bir rally olur bütün emtiada. Onun için altın gümüşle ilgili sürekli diyorum bir yeni bir döngü başlıyor. Onun için vatandaş altına ve gümüşe ilgililer. Onun için biraz da yani sadece Türkiye'nin döngüsü dışında Türkiye zaten Türk lirasını değersiz kılmak için her şeyi yapıyor. Sadece sıkışınca faiz arttırıyor.
Ama her şey mi pahalı olur?
Evet işte aynen şimdi evet.
Hadi kakao tatlı, süt pahalı. Yani tavuk bile pahalı, pirinç bile pahalı.
O biraz da bizim hep söylüyoruz bak Tarım Bakanlığı da kendisi de inceleme, Rekabet Kurulu inceleme yaptı.
Patates de mi pahalı olur?
Aa burada yapısal sorunlar, e, elbette yapısal sorunlar var. Biz de onu anlatmaya çalışıyoruz.
Mantar ne yüz lira? Mantar ne?
Siz para politikası hataları dışında bu anlattığım bütün söylediği fasulyesinden e, buğdayına kadar her şeyde doğru bir tarım politikası gitmediğimiz için biz bu bunları doğru hayvancılık politikası gütmediğimiz için sıkıştıkça sadece ithalat yapalım, nasıl olsa kur uygun, hadi ithal edelim de işleri ayarlayalım dediğimiz için içerideki üretimi, hayvancılığı, tarımı bitirdik.
Fasulye ne yüz yirmi lira? E bir sihirli değnekle mi düşecek enflasyon?
Yani bitme noktasına getirdik. Bitirdik demeyelim ama bitme noktası.
Burada hala her yayın söylüyorum, bir kere daha söyleyeceğim. Tarım ve hayvancılığa özel bir stratejik sektör tanımlaması yapıp oraya özel promosyonlarla halkı tekrar büyük şehirlerde böyle sürünerek yaşayacağınıza gidin köyünüzde, tarlanızda devletin desteğiyle bir üretime dönün. Devlet böyle bir şeye başlasa insanlar ya ben ne diyeyim buralarda bununla bu geçim çalışmaya uğraşacağım deyip köyüne bir devletin verdiği bir arsada bir üretim yapıp iyi fiyatlardan ver buğdaya dünyanın verdiğinden şey normal fiyatın üstünde bir fiyat. Herkes dönüp üretim yapsın. Buradan bir para kazanacağını düşünsün. Kazansın da biz tekrar kendimize yeten bir ülke modeline dönelim. Çok zor değil bu. Bu söylediğim o kadar kolay ki. Ama bu hamleyi gelmiyor. Çünkü hala birileri bir şekilde bu ithalatlardan, şunlardan, bunlardan bir kazançlar elde ediyor. Ve bu işin çok basit bak. Tarım, hayvancılığı düzene sokarsan enflasyonun bir bacağını en azından kontrol altına alırsın. Yani orada faizi elli yapmana gerek kalmaz. Gerçekten düşük faizle de kendine yeten bir ülke haline gelirsin. Onun için ben bu faiz arttırımlarında herkes alkışlarken kusura bakmasın alkışlayamıyorum. Çünkü faiz arttırımlarına gelene kadar tavuk fiyatını en azından kontrol edecek hale gelmemiz lazım.
Tavuk <laughs> tavuk tavuk üretici
Dünyayı yöneten ülkelerden biri, dünyanın en zengin ülkelerinden biri İngiltere'de yumurtayı daha ucuza yiyorsun. Nasıl oluyor bu iş?
nasıl oluyor bu iş? Tavuğu tavuğu da e, daha ucuza yiyor.
Ya adam kaç katı maaş alan ortalama vatandaş kaç katı maaş alıyor?
Kıymayı da daha ucuza yiyorsun.
Dönüyor bizden ucuz yumurta yiyor.
Peyniri de. Peyniri de.
Kahvaltısını bizden ucuza yapabiliyor. Yani net bunu, bu bir gerçek ya bu.
Evet, peyniri de öyle. Domatesi.
Biz bir şey hayal etmiyoruz, uydurmuyoruz. Bu bir gerçek. Şu anda İngiltere'de adam senin kaç katı maaş alıyor, dönüyor senden ucuza yiyor. Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
İşte bunu <laughs> anlatmaya çalışıyoruz. Bu hem yanlış tarım politikaları hem yanlış hayvancılık politikaları, üzerine siz yanlış para politikasıyla bunları yanlış e, konumlandırıyorsunuz. Ekonomi dediğimiz şey insana dair bir bilimdir ekonomi. İnsana dair. Yani sen ne yaparsan yap, faiz arttır, indir, dövizle oyna, düşür, çıkar fark etmez. Önemli olan insanların algısıdır. Bütün şey o davranışları yönlendirir. Enflasyonla mücadele edeceğim diyorsan enflasyonla mücadele ettiğine inandırman lazım. Bak bu verilerde gösteriyor. Halkın yüzde altmış beşlik kesimi enflasyonun açıklanandan yüksek hissediyor. Bir. Şimdi yani bir defa daha enflasyon verisine bir güven yok.
Benim enflasyonum daha yüksek diyor, evet.
Evet. Ki gerçek. Ee, şu anda vatandaşlara sordukları zaman enflasyon rakamlarından buradan düş, düşeceğine inanmıyorlar. Bak bakalım Mart ayı geçen yıl TÜİK enflasyonu neydi? Yüzde ikilerdeydi. Bu ay daha yüksek gelecek mi, daha mı düşük gelecek sence? Mart ayı, Mart iki bin yirmi dört. Yani üç Nisan'da açıklanacak ya.
Mart'ta yüksek gelir herhalde.
Yüzde iki gelmeyecek değil mi?
Ramazan, yani Ramazan indirimleri var ama
Yani muhtemelen seçim, Ramazan filan, harcamalar falan derken daha yüksek gelecek. Dolayısıyla enflasyon yükselmeye devam edecek. Zaten Ekonomi Bakanımızın da açıklamaları ne diyor? Temmuz'dan sonra düşmeye başlayacak diyor. Şimdi o zaman Nisan, Mayıs, Haziran verilerinde enflasyon yükselmeye devam. Demek ki halk haklı. Şimdi halkın sezileri ve kendi yaşadığı dolayısıyla çok daha önemli. Haklı veya haksız, halka sen bir şey ikna edemediysen zaten davranışlardır belirleyen. Dolayısıyla enflasyonist davranış değişmiyor. Enflasyonist davranış devam ettiği sürece sen faizi altmış da yaparsın, yetmiş de yaparsın, yüz de yaparsın. Hala Arjantin'de olduğu gibi böyle gerisinden kovalarsın enflasyonu. Arjantin'de faizler yüzde yüz otuz beş de, yani enflasyonu yakalayamayan bir faiz var. E yakalayamazsın. Yakalayamadıkça da böyle devam eder bu döngü. Ve genel anlamda herkes ne diyor? Ya bu enflasyonla mücadelede bu iş, bu iş daha çok su çeker, su kaldırır neyse yani. Dolayısıyla burada bir e, bu rakamlar, bu, bu anket bence şu anda olacaklara dair çok net bir resim çiziyor. Bu ankette ibre terse dönmediği sürece halkın yüzde yetmiş biri hala dövizin yükseleceğini düşünüyor. Halkın önemli bir kısmı hala enflasyonun yükseleceğini düşünüyor. Sen bunu kırmadığın sürece bu enflasyon da yükselmeye devam edecek, döviz de yükselmeye devam edecek. Dolayısıyla bütün bu veriyi bunu değiştirmen için de ikna edici olman lazım. İkna edici olmak da sadece faiz arttırdık, bakın aa bütün ekonomistler de bizi alkışladıdan geçmiyor. Ekonomistler halkı dinlemiyor. Halka baktığın zaman gerçekleri onlar görüyor, onlar yaşıyor, onlar hissediyor. Biraz daha halka inerek şu sokak röportajı, ben, ben en çok sosyal medyada en fazla so- sokak röportajı takip ediyorum uzun zamandır.
Ben de takip ediyorum.
Çünkü halkın ne hissettiğini, ne yaptığını, ne söylediğini anlamaya çalışıyorum değişik kaynaklardan. Tek kaynaktan değil. Böyle olunca gerçekten halkın derdinin biraz daha iyi anlayabiliyorsun. Çünkü davranışları onları etkiliyor. Onun için yani böyle e, beş yıldızlı otellerde oturup veya işte e, o plazaların katlarından ekonomik veri geldi önüme, aa, TÜİK verileri geldi, onun üzerine analiz yaptım. Ben şöyle olacakmış kur, şöyle döviz şöyle olacak, e, enflasyon şöyle gelecekmiş, yıl sonunda yüzde otuz altı hedefi tutturulacakmış filan. Ya kusura bakmasınlar, keşke, keşke olsa ama halkı ikna edeceksiniz önce, oradan başlıyor. Hizmet sektöründeki rakamın artıyor ve diğerlerinin azalıyor olması çok sıkıntılı bir durum. Yani gitgide üretmeyen, tüketen ülke modeline doğru o kadar hızlı kayıyorsun ki, evet, çünkü hizmet sektörü tüketim demek.
Tabii üretmiyorsun, hizmet ağırlıklı.
Yani tüketime yönlendiriyorsun yani. Dikkat edersen en iyi maaşı da kurye arkadaşlar alıyor mesela.
Senin amacın petrol zengini Dubai olmak mı?
Bir yerlere bir şeyleri teslim ediyorsun. Evden sipariş veriyor. İnsanlar onları götürüyor. Onlar iyi maaş alıyor. Dolayısıyla ya böyle baktığın zaman hala tüketebilenlere, yani nüfusun yüzde yirmisine, yirmi beşine gönderiyorsun.
Şimdi iş talep daralırsa, burada küçülme olursa bu işsizlik ne olacak?
Bir de daha evet. Şimdi bir dalga da oradan gelecek. İşte hizmet sektörünün dahi daralmaya,
O zaman atıl iş gücünü büyüteceksiniz. Resmi rakamı dokuzda mı tutacaksınız?
Ebru iki bin yirmi dördün ikinci yarısında onu göreceğiz biraz daha.
Nasıl inandırıcı olacaksınız?
Bu iç tüketimin de daralmaya başlayacağını, ki bu benim ifadem değil. Sayın Ekonomi Bakanımızın ifadesi, dedi ki Lütfen dedi, sanayicilerimiz dedi, şey iç tüketime bel bağlayan arkadaşlarımız dedi, bel bağlamasınlar. İç tüketimde özellikle seçimden sonraki dönemde bir daralma yaşanacak. Bunu söyledi.
İki buçuk milyon genç.
Bunu iş adamları toplantısında sık sık dile getiriyor. Yani iç tüketimde bir daralmanın yaşanacak olması yüksek faiz ortamında içeride bir sıkıntı yaşanacak. Şimdi böyle faizler artınca herkes alkışlıyor ya. E, bu faiz artan faiz altında bu e, üretici baskı yemeyecek mi yani? Burada üretime sekte vurmayacak mı bu yüksek faiz ortamı? İlla ki vuracak. Dolayısıyla neresinden bakarsan bak içeride iç tüketimi de vuracak bir dalga geliyor. Yani bu rakamlar yılın ikinci yarısında çok daha dramatik bir noktaya doğru evrilecek. Maalesef bunun önüne geçebilecek tek şey, tek şey en azından kendimize yönetim, yeten bir modele geçiş için kaynaklarımızı içeriye yönlendirmemiz.
Tamam.
Ben varlık vergisi baştan taraftarı normalde ama ilk dile getirenlerden biriyim muhtemelen.
Şimdi sanıyorum. Evet.
Ee, ısrarla diyorum ki artık dolaylı vergiden, geçen yayında da ısrarla anlatmıştım hatırlarsan Turgay Hoca ile yayında. Dedim ki yani bu dolaylı vergiden artık yapacağınız zamlar, o şuradan arttıracağınız filan şeyler size gelir olarak gelir, yani enflasyonist rakamsal dışında yüzdesel olarak bir gelir artışı kaydetmeyecek. Çünkü vatandaşa sen hala on bin lira emekliye para verirken, on yedi bin lira asgari ücret verirken sen K D V'sini arttırdığın zaman adam daha fazla alamayacak ki. K D V'sini arttırırsan, yani dolaylı vergiyi arttırırsan veya öyle bir şey olsa, dolayısıyla o tip artışların genel ekonominin, genel yönetimi, e, bütçeye bir faydası olmayacak. Dolayısıyla bu tip vergileri İbrahim Bey'in getirdiği e, öneri doğrultusundaki vergilerin gündeme gelmek durumunda kalacağı. Yani ben İbrahim Bey'in de e, bunu birden Aa, aklıma geldi bunu yapalım dediğini düşünmüyorum. Mutlaka e, bunun arkasında bir toplumu hazırlama, e, bazı şeylerin konuşulma etkisi olabilir. Ve ben ısrarla söylüyorum bak, e, her yayında bunu da dile getirdim. Bir ev belki bir evi olan, ikinci evi olan insan için söylemiyorum ama yüz evi, iki yüz evi olan insanların hala bu konuda bak artan bir vergi sistemi olmalı. Ee, bu barınma krizine de önemli bir çözüm üretir.
Birini mi kastediyorsun Devrim?
Hem devletin bütçesine büyük bir katkısı alır. Normal olarak bu vergi konusunda vatandaşın bir evinden vergi alırsan onunla belki adamın belki o evi var, onun içinde yaşıyor. Yani bir geliri yoksa niye vergiyi nasıl verebilsin? İkinci ev bir evi var, tamam bir miktar belki oradan bir gelir, oradan bir miktar bir vergi verebilir. Ama üçüncü, dördüncü, beşinci, onuncu, yirminci, yüzüncü evi olanları hep söylüyorum. Artan bir yüzdede vergi tahsil edersen barınma krizine de çözüm üretirsin, bütçeye de çözüm üretirsin.
Bir de altı milyon.
Çok yüksek geliri olan, varlığı olan insanların burada böyle bir vergi... Ama tabii bunu e, ya Devrim Bey böyle söylüyorsun, korkutacaksın sermayeyi denebilir. Ama ben zaten buna mecbur kalacaklarını düşünen taraftayım. Yani bu söylenenlerin gündeme yavaş yavaş getirileceğini ve bunun daha gündeme mecburen geleceğini Ve bunların gerçekleşeceğini düşünüyorum seçimden sonra.
otuz iki lirayı geçmemeye çalışıyor ama o kadar oynak ki otuz bir doksan ile otuz iki on dört arasında gidip geliyor. otuz iki kırktan faiz artırımı gelmişti biliyorsunuz. otuz dört altmış bir euro. Petrol fiyatları seksen altı dolar seviyesinde yüksek. Altın biraz sakinleşti ama bizde çok fazla sakin değil. iki bin beş yüz yine baktım. dört bin liranın üzerinde çeyrek altın, iki bin beş yüz lira gram altın. dört bin iki yüz yetmiş çeyrek altın yanılmıyorsam, dokuz bin üzerinde de borsaistanbul. Yani bir, Rusya'nın etkisi çok fazla yok. Ee, herhalde durum izleniyor.
Ya zaten Ebru, sana garip geliyor mu?
Böyle bir
Bana mesela uzun yıllardır bana garip gelen bir durumu dile getirmek istiyorum.
Amerika'da da veriler, büyüme verileri izlenecek.
Yani kimse şimdi buna komplo teorisi denebilir ama bu Rusya için söyledim ya.
Çok kısa bir özet yapalım.
Ya ben daha uzun zamandır bu Gazze'deki olaya bak, Rusya'daki terör saldırısına. Neden bu her şey Cuma gecesi veya cumartesi oluyor filan? <laughs> Yani öyle bir enteresan ki. Yani bunları organize eden, bunların arkasındaki bir güç ısrarla finans piyasalarının ve sektör sistemin zarar görmemesi için bütün bu tip saldırıları nedense uzunca bir zamandır Cuma, cuma, cuma geceleri, cumartesi sabahları yapıyor. Bana çok garip geliyor. Bu bir tesadüf <laughs> olamaz. Neyse sonuç itibariyle yani birilerinin bunlardan her zaman bir organizasyon oluyor bunların arkasında ve birilerinin haberi oluyor. Onun için piyasalara etkisi de sınırlı oluyor. Onun için söylüyorum. Yani çünkü piyasaların açık olduğu saatlerde hatırlayalım on bir Eylül sabahı olanları olduğu zamanki etkiler çok daha dramatik oluyor. Uzun zamandır bu tip haberlerin hepsi cuma, cuma veya gecesi veya cumartesi sabahı oluyor. Bu ilginç. Yani hep ama hep. Hiç daha bak uzunca yıllardır ben otuz iki yıldır piyasadayım.
Ama
Özellikle son on yılda yani iki bin dokuz sonrası dünyanın değişik bir finans piyasalarının değişik bir yapılandırılmış hali var. Hep bir şeyler önü kesiliyor. Hep e, kriz çıkmasın, o olmasın, bu olmasın ama halının altı dolmaya devam etsin, sorunlar ertelensin. E, finans piyasasının oyuncuları, büyük para sahipleri zarar görmesin. Çünkü ani bir haberde herkes zarar görebilir. Biz önceden haberleri bilip hazırlığımızı yaparız, organize oluruz gibi. Yani böyle demiyorum ama maalesef öyle. E, bu Rusya gelişmesi önemli bir gelişme bu arada. Hani o soruna gelirsek. E, şu anda büyük bir etkisi olmayabilir ama altının önündeki evet yani böyle hiç etkilemez değil.
ama dikkatli izlemek lazım.
Rusya buna, bunu yanıtsız bırakmaz. Rusya Batı'nın açıklamalarını da kabul etmedi. Senin yayının başında söylediğin.
Etmedi.
D A H bayağı bir zamandır herhangi bir eylemi olmayan bir organizasyon birden fırlayıverdi ortaya. Gitti Moskova'da bir büyük bir eyleme kalkıştı. İşte bunların hepsi arkasına çok detaylı bakılması gereken. Ben şimdi onun komplo teori bazına halkı ilgilendiren bölümüne bakayım.
Cephe geçme.
Ben ons altının önünde sürekli bu korkutuluyor ya. Ya ons altı çok şişti şu oldu. Hayır, tam tersine ons altın görece hala uluslararası piyasalar için söylüyorum. Türkiye zaten malum.
Çok böyle aşağı sert düzeltmeler yapmasının önünde işte bu tip haberler var. Durmadan bu tip haberler de gelmeye devam ettiği sürece, yani dünyadaki jeopolitik riskler artmaya devam edeceği için ons altında böyle çok dramatik düşüşleri beklemek pek mümkün değil. Hala dünya merkez bankaları, özellikle Doğu merkez bankaları altın almaya devam ediyor. Onun için değerli metal sektöründe böyle dramatik düşüşlerin bence dönemi bitti. Hala önümüzdeki üç dört yıl bunların kademeli böyle altın yatırımı yapınca bazen insanlar o kripto paralardaki veya borsalardaki gibi kazanç bekliyor. Öyle kazanç bekleyenler, öyle yatırımlar ya portföy sepetlerinde bunlara yer ayırmasınlar. Her zaman sepet yapsınlar.
Önümüzde altın
Orta vadeli yükselişi devam ediyor. Önümüzdeki aylarda da, önümüzdeki yıllarda da bu dalga dalga devam edecek. Bu on yıllık cycle'ları, döngüleri vardır altının. Biz o on yıllık döngünün şimdi dördüncü yıl içerisindeyiz. Yani bir beş yıl daha, dört beş yıl daha bunun devamını bekliyorum kademeli olarak. Bu bazen hızlanır, bazen yavaşlar. Bunun içinde düzeltmeler de olur ama buna göre yatırım yapsınlar. E, sepette, aa ben bütün paramı altına, gümüşe yatırdım. Bu da yanlış. Hep söylüyorum. Siz portföy sepeti yapacaksınız bir miktar. Diliyorum bu portföy sepetinde, bak hep söylüyorum, Türk lirasına çok daha fazla yer ayıracağımız günler gelecek.
para
Onu da e, burada e, istekle ve dilekle bütün her şeyinizi satın, Türk lirası mevduata, borsaya girin diyeceğimiz günler gelecek.
boş şu an. Aynen. Sepete çiçek bile koyamıyoruz.
Umuyorum bir güven mekanizmasının kurulacağı günler gelecek.
O da pahalı.
Ben öyle Türkiye ile ilgili o kadar ümitsiz değilim. E, Türkiye e, güçlü bir ülkedir ama bu kadar hatayı arka arkaya kaldırması zor. Birazcık şimdi önümüzdeki dönemde o hatalardan geri adımlar atılacağını görüyorum. E, bekliyorum. Onun için hani e, o kadar karamsar değilim. Yani şimdi e, bazen diyorlar ki aa sen çok karamsar anlatıyorsun. Hayır, tam tersine ben Türkiye ile ilgili çok iyimserim. Uluslararası sermayenin Türkiye'ye para getireceğini düşünen taraftayım.
Evet ama seçim sonrası dövizin artacağını
Sadece bu şartlarda değil.